Nerede Cenk Bey? Ya Cenk Bey çok sessiz ilerliyor ya. Çok, çok göremiyorum sizi. İkimiz de biraz sallandık gibi ama. Kolay gelsin. Merdivenler mi? Çağrı merkezi hemen burası, hoş geldiniz. Kolay gelsin. Arkadaşlar kolay gelsin. Gürol nasılsın? Sizi gördük daha iyi oldu. Benim ekran nerede diye arıyorum. Kolay gelsin. Elinize emeğinize sağlık. Hakkınızı helal edin. Ee, yani tabii hepimiz çalışıyoruz ediyoruz ama bu iş öyle maddiyatla ödenebilecek bir çalışma veya işlem değil. Onun için hepinizin eline koluna, emeğine, aklına sağlık. Her şey için teşekkürler. Sağ olun.
E, bu bir inanmak meselesi. Ama bu işte sistemsel, tekniksel hiçbir şekilde açıklanamaz. Elini taşın altına koymaktan çekinmeyen kişilerin yapabileceği bir şeydi. Ve tabii ki inanmışların, kişilerin en başında da Atilla Bey vardı. Atilla Bey'in her zaman için çok büyük desteğini gördük.
Kamu bankalarına ait sigorta şirketleri Türkiye Varlık Fonu çatısı altında birleşiyor. Sigortacılık ve bireysel emeklilik sektöründeki reformların uygulanması adına atılacak bu adımla yeni bir şirket kurulacak. Yeni şirketin pazar payı yüzde on iki nokta on bir olacak.
Ya ben böbrek taşı falan döktüm ya.
Aa evet.
<laughs>
<laughs> Geçen gün de zor yürüyordunuz ihalede.
Ya o konuda ben bir iki ay önce gerçekten üç tane taş düşürdüm burada. Dünya örneklerine baktığımızda bir kere bu birleşmenin, altı şirketi birleştirmenin örneği yok. Dünyada ilk olacak. Ee, bildiğimiz kadarıyla Hindistan'da bir denenmiş. Ee, bu altı şirketi e, birleştirmek beş yıl sonra vazgeçilmiş. Genelde herkes bu tarihe yetişmez, bu tarihe yetişmez diyordu. Ee, biz de bu tarihe yetiştireceğiz inancıyla çıktığımız için e, hiç öyle bir endişemiz olmadı. Ha ya zorluk demeyelim de enteresan şeyler başımıza geldi. Ee, pandemi döneminde bir ekip bizim her daim ofislerde çalıştı. Yine uzayan gecelerde benim evim biraz uzak. Yani dolayısıyla hani sorun ofisin yerinde değil, sorun benim evimin yerinde, her yere uzak. Ee, dolayısıyla üç dört olduğunda eve gidip tekrar gelmek yerine e, şuradaki koltuk, çok sevdiğim bir koltuk, eve götürmeyi düşünüyorum. Ee, o koltukta e, uyuduğumuz geceler oldu. Hatta ortak toplantılarda bu koltuğu kullanan arkadaşlarımız oldu. Çayla kahveyi karıştırınca, yani kahve soğuyor bir süre sonra, sıcak çayı üstüne döktüğünüzde güzel olduğunu ve daha etkisi olduğunu keşfettim. Ee, o karışımı da tavsiye ederim.
Yani siz kanıtladınız bunu da.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Emeğinize sağlık. Arkadaşlar merhaba, kolay gelsin. Kolay gelsin. Günaydın mı desek?
Kata bak ya.
Hadi Bilal Bey'imizi sizi bekliyoruz ya. Bu. Bizim gücümüze yetmiyor ya. GücüAdında. Ama kriz görüşürüz.
Saat en son üç ondu herhalde. üç on geçiyordu. Gece üç on. Ee, ama hızlı geçti. Daha biraz önce gelmiştik işe. Program yoğundu. Ee, hızlı geçti diyebilirim.
Evet.
Bu kadar dar vakitte altı tane e, sigorta şirketinin, kompleks iş yapan şirketin bu kadar kısa sürede birleşmesi mümkün değildi. Dar vakitte çok hızlı kararlar almamız gereken bir sürü konu oldu. Ama çok hızlı reaksiyon gösterdik. Hani çevik çalışma kültürü diyorlar ya, bir anda ona alıştık aslında. Eğer insan yaptığı işle gönül bağlantısı kuruyorsa e, motive olmak için ekstra bir şey gerekmiyor. E, iyi bir ekibin varsa, ekip arkadaşların iyiyse, inanmışsan bir şeye, o muhabbet bile insanı dinç tutmaya yetiyor. E, bu bir inanmak meselesi. Yani bunun sonucunda e, Türkiye'ye bir katma değer sağlamak ve ben oradaydım diyebilmekti. Ben kendimi bu hikayenin içerisinde olduğum için, ta en başından beri var olduğum için, buna bir katkım olabildiği için ben gerçekten hem çok gururluyum hem de çok mutluyum.
Bugün e, önemli bir aşamaya geldik projede. E, tüm testlerin yapıldığı, e, yarın da son testler yapılacak. Bugün yirmi dokuz Ağustos e, Cumartesi gecesi saat on. E, Ziraat, e, Güneş, Vakıf Emeklilik, e, Halk, e, bütün bu lokasyonları gezdik. Çalışan arkadaşların yanında hepsiyle e, bu gece e, sanki sabah olmuş gibi, sabahleyin yeni mesaiye başlamış gibi çalışıyor arkadaşlar. E, gerçekten e, büyük bir hikaye yazıyorlar. Büyük bir başarı hikayesi yazıyorlar. E, gözlerindeki azmi, isteği bu aşamada, bu yorgunlukta ki kaç gündür uykusuz geceleri de kalarak dönüşümlü olarak çalışıyorlar ama on sekiz saat çalışarak dönüşümlü çalışıyorlar. Bu kadar büyük bir emek, bu kadar büyük bir e, özveri e, insanı duygulandırıyor.
Biz artık bütün hayatımızı yedi yirmi dört burada geçirir hale geldik. İşte sabah geliyoruz, gece üç dört falan gidip duş alıp yatıp geri geliyoruz. Böyle bir hayatımız var şu anda.
Ben çok mesela söyleyeceğim şeyi ses tonuma dikkat eden, böyle çok kötü söylememeye çalışan falan bir insanken çok çabuk yükselebilen, hadi canım oradan <laughs> falan deyip böyle toplantılarda ayağa kalkan bir insan oldum. Yani aslında hiçbir sorunun çözümsüz değil, sadece bunu iyi yönetmenin önemli olduğunu görmüş olduk biz.
Bu süreçte herkesin çok büyük emeği var. Ee, yani burada çalışan e, güvenlik görevlisi de dahil, çaycısı da dahil, herkesin çok büyük emeği var. Yöneticilerin de var. Çünkü herkes çok büyük özveriyle çalışıyor. Bir şeyleri başarmaya çalışıyoruz. İnşallah bunu hep birlikte de başarmış olacağız.
Kamu sermayeli sigorta şirketlerinin tek çatı altında birleştirilmesiyle bu sürecin eksik kalan yanını da tamamlamış oluyoruz.
Deste deste gül açsın yüzünde, umutların dileklerin gayrı güvende.
Çok mutluyuz. Projeyi sorunsuz hayata geçirdik. Umarım ülkemize ve şirketimize hayırlı olur.
Hep beraber yaptık bu işi. Ee, küçük büyük ayırt etmeden herkesin bir katkısı vardı. Ee, şirketimizle yeni oluşumumuzla gurur duyuyoruz. İnşallah ülkemize hayırlı olacağını düşünüyorum.
Bir gün sabah karşılaştık çocuklarla. Hani gece geç gelince sabahleyin çıkarken karşılaştım ve biraz oynadıktan sonra kızım şey dedi ya, baba sen bir daha gel dedi. Hani sen iyi birine benziyorsun. Sen gel ya, biz seninle iyi eğleniyoruz dedi. Bu önemli bir andı yani muhtemelen artık hani bu adam bu evde yaşamıyor, arada arkadaş gibi geliyor. Yine gelsin dedi. O benim için önemli bir kırılma anıydı. Yani bayağı uzak kalmışız yani onlarla zaman geçirmekten ve aile atmosferinden uzak kalmışız. Futbolda bilen bilir, işte Roberto Carlos'un Brezilya'yla Fransa'ya attığı bir frikik golü vardır ve o frikikle alakalı hep şu cümle kullanılır. O golü canlı gören gördü, bir daha öyle bir gol olmaz. Yani onu gören görmüştür, bir daha da öyle bir gol atılmayacak derler. Burası için de üç ayda böyle bir projenin içerisinde bir parçası olan oldu. Bir daha böyle bir proje yapılmayacak.
Motivasyonumuz yüksek. Ee, sağ olsun üst yönetim bizi bu dönemde hiç yalnız bırakmadı. Yani örneğin geçişlerimizde yanımızdaydı. Üst yöneticilerimiz öyle keza. Zorlu bir dönem geçirdik yaklaşık bir iki ay kadar. Başarılı bir geçiş gerçekleştirdik. Yorulduk ama güzel bir sonuca ulaştık. Buradan tüm ekibime teşekkür ediyorum ayrı ayrı hepsinin.
Neredeyse bir yılı aşkın süredir bu markayla ilgili hayaller kuruyoruz. İsmi ne olmalıdan logosu, rengi, e, tagline'ı, vaadi ne olmalıya kadar. Şöyle söyleyebilirim, bizim lansmanımız e, yedi Eylül'de yapıldı. E, bizim kurumsal kimliğimiz, logomuz e, Ağustos'un başında onaylandı.
O bir ayı e, nasıl koştuğumuzu şu anda geriye dönüp baktığımda ben de gerçekten hani hayrete düşüyorum. Logonuz onaylandıktan sonra siz hem büyük reklam kampanyanıza çalışıyorsunuz. Bir taraftan prodüksiyonunuz devam ediyor reklamınız için. Bir taraftan kartvizitleriniz, bir taraftan basılı her materyaliniz, bir taraftan binalarınızdaki giydirmeleriniz. Yani biz bir, bir buçuk ay e, bir kurumsal iletişimin, iletişimcinin yirmi yirmi beş yıllık mesleki hayatında yapabileceği tüm tecrübeyi, e, kazanabileceği tecrübeyi, yapabileceği işleri yaparak bu bir, bir buçuk ayı geçirdik.
Şunu söylüyorum, herkes yüzde ellisini yaptı ya bu işin, öyle söylüyor. Bence siz hakikaten yüzde ellisini yapmış olabilirsiniz.
Bence biz yüzde yirmiler otuzlar son, son üç ayda daha fazlası olabilir. Bizim bu işte motivasyon, en büyük motivasyon kaynağımız tabii işin liderliğini üstlenen e, yöneticimiz de, tepe yöneticimiz de Atilla Bey'di. E, dolayısıyla herhalde biri yüzde ellisini falan sahiplenecekse ona bırakabiliriz diye.
O, onun yüzde doksanı bence ya.
<laughs> Yani bırakabiliriz diye düşünüyorum.
İdealimizdeki o hedef kültürümüz ne? Biz nasıl bir ruha bürüneceğiz? Nasıl bir şirket olacağız? Çalışanlardan beklentimiz ne? Bunları nasıl içselleştireceğiz? Bunların üzerine aslında kafa yormaya çalıştık. Ve şu anda da bu uzun, bu anlattığım kültür ve dönüşüm süreci tabii ki uzun soluklu bir iş. Bunlar yani birkaç yılımızı alacak gibi ama e, biz e, bir haftaya bir yılı sığdırdık. Yani üç yılı üç aya sığdırdık. E, bunu da başarırız diye düşünüyoruz. E, herkesin mutlu olduğu, e, çalışmaktan gurur duyduğu ve herkesin en çok çalışmak istediği sigorta şirketi olmak istiyoruz açıkçası.
Katları dolaşıyordum. Akşam saat on on bir insanlar burada çalışıyor. Hiçbir yorgunluk belirtisi yok. İşin ilginci o. Yani belki de yorgunluk var ama yüzlerinde herkesin bir tebessüm var. Ee, evlerine gidin diyoruz. Yok, kimsenin eve gittiği yok. Herkes ısrarla çalışıyor. Cumartesi pazar diyorsunuz. Cumartesi pazar yine burada çalışıyor insanlar. E, ailene zaman ayır diyorsun. Yok, önce bunu bitirmemiz lazım diyorlar. E, böyle bir sürecin e, içinden geçtik. E, yorucuydu biraz belki ama esas e, tabii cefasını e, herkes çekti ama şimdi artık sefasını tabii yaşamaya başladık. Artık büyük bir aileyiz. İlk başta e, o verilen o ana hedeflerden biri zaten Türkiye'den ilk defa yurt dışına açılmış bir sigorta şirketi. E, finans kuruluşu olması isteniyordu. E, artık çok uzak değil. Yani ilk başta çok hayal gibi gözüküyor. E, ama sonra düşünüyorsunuz ya bu kadar büyük bir destek var. E, Niye olmasın diye başlıyorsunuz. Hemen arkasından da evet olur diyorsunuz. E, muhtemelen biz de e, bundan on yıl sonra teknolojiyi en iyi kullanan e, bir şirket olarak e, dünyaya açılmış olacağız. E, ve muhtemelen de Türkiye Sigorta ismini bütün dünya artık biliyor olacak.
Birleşme süreci ve başkanla beraber değerlendirdiğimizde çok kısaydı gerçekten ama biz bu zaman içinde hangi işi hangi adımda yapacağımızı da tasarlamak durumundaydık. Bütün ekiple tanışıp da onlarla da beraber değerlendirdiğimizde açıkçası başaracağımıza inancım ilk günden beri vardı. Evet, bizler belki bu kurumda çalışıyoruz. Çok çalıştı bütün arkadaşlarım. Gerçekten çok yoruldular, çok çalıştılar. Ama şunu da söylemek lazım ki hani bu başarıda gerçek pay sahipleri hepimizin annesi, babası, eşi, çocukları. Herkes fedakarlıkta bulundu bu büyük camia için. Sonuçta adında Türkiye olan bir şirkette çalışıyoruz. Bu gurur sadece bize değil, ailelerimize de ait. Karlılığıyla, prim üretimiyle, gelişmiş personel yapısıyla, teknolojisiyle sürdürülebilir liderliği yakalamış ve gelecek yeni arkadaşlara da çok ciddi bir istihdam yaratan, ülke ekonomisine de katma değer yaratan bir şirket olacağız.
Ben çok kontrolcü bir adamım. Kızım teşekkür ediyor bu sürece. <laughs> Ya baba özledim, hiç sormuyorsun, etmiyorsun. Nedir bu işler? Bir gariplik var bu işte. Kendimi e, fırtına öncesi sessizlikte hissediyorum. Bak geleceksen üstüme hazır olayım gibi <laughs> cümleleriyle e, karşılaştım. Ama e, daha süreç bitmedi. Ben bu yıl sonuna kadar zaten tamamen izin almıştım evden. E, e, ama sanırım e, iyi oldu ya. Öz, öz, özlenince daha bir değerli hale geldik. <laughs> Daha bir e, bu konuda e, eve gidince böyle el üstünde tutuluyoruz. Yorgunsun, argısın gibi. O anlamda e, memnunum ama tabii ki bu ilelebet e, sürdürülecek bir şey değil. Tüm arkadaşlarımız benden çok daha büyük fedakarlıklar yaptılar. Çok zor bir dönemde e, aileler çok büyük destek oldu. Ailelerin desteği olmadan bu süreçte e, sağlam bir şekilde gitmek de e, zor ama çok şükür şimdi her geçen gün biraz daha normale döneceğiz.
Herkes çok merak ediyor bunu. Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz, kendinize nasıl bakıyorsunuz? Bu süreç içinde çünkü hani hakikaten bitmeyen bir enerjiniz var.
Enerji, yani bu süreç ve hedef yaptığımız işe inanmak, sonuçlarının da herkese getireceği faydayı düşünmek zaten insanı motive ediyor. Herhalde çocukluğumdan beri bizim köyden gelirdi peynirimiz, sütümüz filan. Ben ona da yorarım. Annem de hep öyle <laughs> söyler zaten. Sizi ben şöyle doğal şeylerle besledim diye.
Daha dayanıklıyız. Eski toprak daha iyi. <laughs> Gençler birazcık dikkat etsinler. Biz ne yesek bünyemiz güçlü. Daha çok zamanımız olsaydı'yı en başından beri e, söylüyoruz. Hep birlikte söyledik. Ama e, bazı şeylerde e, gerçekten böyle kesin bir e, süre sonu vade konduğu zaman daha başarılı oluyor. Gönlü e, büyük, egosu küçük insanların bulunduğu bir e, proje bu. E, ve bu projeyi başarıyla hayata geçirdik. E, vizyonumuzda da belirttiğimiz gibi Türkiye Sigorta gücünü iyiliğinden alacak. İyiliğin peşinde koşacak. E, bu çerçevede de profesyonel hedeflerin hepsine ulaşacak. Niyeti iyi olan insanların Allah yardımcısı oluyor. E, çok güzel bir ekiple e, böyle bir büyük bir projeyi başarıyla tamamlamak e, hiç unutmayacağım. Artık çocuklarımın çocuklarına da anlatacağı büyük bir hikaye diye düşünüyorum.